Yani S M P'nin ilk videosu çekmiştik. Bu da ikinci videosu. Evet. Recep'e biraz demir attım. O, onda pişmez. O demir, o bu, bunda yemek pişer. Git kendine bir tane fırın yap. Bunda yemek pişer.
Fırın yok mu sende?
Ya dokuz tane taş topla git yap.
Ha.
Hadi Recep'in gördüğü demirleri ben bari toplayayım. Okey, buradaymış. Gideyim alayım. Sonra beraber paylaşıyoruz.
Aynen paylaşıyoruz.
Ben sana paylaşmak istemem da paylaşıyoruz işte.
Ama onlar benim demirim.
Bok senin demirin.
Ya benim. Bana ver.
Alsaydım bana ne?
Ben alırım.
Tamam sana atarım. Yarısını atarım.
Ben birisini
Dört tane çıkarsa ikisini atarım. Öyle düşün. Tamam.
He?
Bir tane çıkarsa yarısını atarım.
Ama ben onları bulmuştum. Ya sen hepsi benim. Hepsi benim.
Atacağım atacağım yarısını atarım. Oo çok var çok var. Tamam bana dört tane yeter bana.
Tamam sana dört tane yeter.
Altımı bir daha kırma da yersin.
Hı hı.
Ben burada dört tane demir var. Şıkı.
Bakayım yemeklerim pişmiş pişmiş. Ne ara pişti? Oo bütün yemekler.
O hızlı pişiyor.
O yedi tane bifteğim var. Bu biftekler çok işe yarar. Şimdi ocakla şey yapacağım.
Oo sana iyi demir çıktı abi buradan.
Oo buradan değil kömür var. Burada değil kömür var. Şunları da kazayım.
Hah, sana atayım altı tane. Altı tane falan var.
Altı tane mi?
Yok üç tane atıyorum sana galiba.
Niye?
Dört. Sana beş tane atıyorum.
Tamam.
Belli artık. Git pişir sonra.
Tamamdır bekle.
Arkadaşlar ya beni deli etti bu çocuk. Sabahtan beri şey yapıyor.
Neredesin?
Arkandayım arkandayım al.
Ben gördüm gördüm.
Ben arkadaşlar bir de ben video öncesi biraz kasıldım. Hayır bekle. Dur. Yanlışlık oldu dur.
Geldim bakayım envanterime geldi.
Geldi mi?
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar ben video öncesi biraz kasıldım işte. Demir set olana kadar. Demir set oldum işte. İşaret. Demir setim tam olmadı işte. O yüzden dört tane aldım.
Kapıyı. Senin, senin, senin var mı çalışma masası?
Efendim. Çalışma masam yok.
Nasıl yok? Siz.
Al ben sana atayım onun yerine. Onun yerine odun atayım.
Ben onlar craft table yapalım.
on iki tane demir verdi. Geri gelmez. Ay hiçbir şey yapmadı. Gitti on iki tane demir aldı ya. Veren. Vermedim de aslında. Hazretim kendime işe. E bu amacın şey olsun ha.
Hı.
Kalkan ya. Kalkan önemli.
Ben kalkan yaptım kendime.
Okey.
Zaten var yeterli şey.
Geri kalan eşya yap kendine.
Bunu yapacaktım.
Demirlerle.
Demirlerle işte kömürleri pişireceğim.
Tamam işte abim yaparsın ya. Bir dakika oğlum Emre'nin önceden lan demirim şeyim varmış taşım. Neyse.
Oh, oh demirlerim.
Aga dokuz tane kalana kadar kullanabilirim. Geç.
Okey tamam. Bir şeye kadar. Arkadaşlar ben önceden bayağı ilerlemiştim Recep'i almak için.
Aynen.
Ben bir de game mode açmadım ha, böyle düşünenler varsa no game ben game kullanmam. Mesela Recep çok kullanır da ben kullanmam fazla game mode.
Ama ne zaman kullanım diye hadi.
Çık lan.
Oh. Bak kalkanım var, bana vuramazsın.
Ha.
Aynen.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet. Ama işte şeyle vurursun bana, baltayla. Ya.
Vurulmuşsun değil mi?
Vurmuşsun ama. Bakayım pişmiş mi? Ama bana şimdi şey lazım birazcık.
Ne?
Odun tabii ki de.
Kömür mü?
Odun. Kömür de olur, odun da.
Oo, iyi iyi demirim varmış. İyi de demirim varmış. Benim demirlerimi elleme ha.
Tamam, benim yeminlerim yeter kendime.
Al kendine eşya yap, eşya.
Tamam, bana biraz şey lazım.
Ne lazım? Ne yine ne lazım?
Tamam neyse boş ver boş ver.
Odun mu lazım?
Bana odun lazım.
Bende de yok, al. Ben de odunu atayım, al sana. Bana da lazım. Ben etim toplayacağım biraz. Sana acaba yemeklerim yarısını acaba attım. yedi tane yemek eti attım acaba ya. Hak etmiyor da. Gelip bana vuruyor der saniye. Hadi neyse.
Sana ne zaman vurdum ben?
Ne zaman vurmadın ki? Video öncesi bir tık kasılma. Ki. Video öncesi bir tık kasılma ki. Ha bir tane şey takipçim ya işte bir tane şey yazmış yorumlara. Şey yazmıştım. Ee, neydi ya? mister mister Ya mister Obrik mister Obrik yazmıştı. Ben de şey yazdım. Ee, istersen dedim yeni dünyayı alayım dedim, varsa mı o da işte dedim Minecraft. Ama Minecraft var mı dedim, dedim demedim. Arkaya bak, arkaya arkaya, hiçbir şeyin haberin yok.
Ne?
mister Obrik. Oo, iki tane iskelet kalkanını çek, kalkan kalkan sana boşuna.
Oha.
Ben alırım da.
Uyuyak mı?
Ay şimdi bende var. Yatak yatak var bende. Sana da var. Hayır, bir tane vur artık. İki iskelet vur. Kaç atmak zor. Okey, ok düştü be. Okunu aldım ben. Canı full okun. Bak. Bak oku canı full.
Oo, ama ok işte yay. Yay sıkıntı.
Yayın var abim. Benim elimde yok ki.
Oo, ben çok ben
Ah ah. Öldüm ben. Alma eşyalarımı.
buraya nasıl geleceğim? Allah.
Madem ben, madem benim spawn point'im burada ya.
Ha.
Ben ilk başta hani buradan başladım ya hani.
Saldır artık, saldır saldır. Abini hiç korumuyorsun ha.
Ben de öleceğim.
Bir şey ama bir buçuk kalbim var. Ne kadar fazla.
Abi bekle. Eşyalarını benim birazcık geleceğim. Heh, örümcek gözü de.
Yünleri al git kendine yatak yap.
Tamam.
Yünlerle. Ben sana yapacaktım da gerek kalmadı. Evet benim eşya. Oğlum benim eşyanın yarısı yok. Yarısı Recep'te.
Nasıl?
Recep bir korusan beni ya.
Bak bana vurma vurma.
Lan biraz önüne bak, önüne önüne yat bir yap. Yap. Bak önüne geç. Tuvalet. Git lan.
Benim eşyalarım yok.
Al bende hepsi al. Al bakayım bot eşyalar al. Kalkanını al.
Demirlerim de var.
Al. Al al. Niye olmuyor? Heh.
Kemikleri niye atıyorsun?
Al. Tamam at bana kemikleri. Asıl kemikler bana lazım.
Kemikten ne yapacağım? Köpeğimi besleyeceğim bir tane.
Kendime monte edeceğim.
Kendine monte.
Aa benim yatağım da yok ha.
Aha. Bende üçüm var. Dur bekle ben yatak.
Sen yap. Ben zaten burada ölüyorum. Yine ben yine bir şeyden hasar alıyorum ben.
Tamam.
Neyden? Neden alamam ki? Ama zaten şey neden oluyor? Sonra beni abi neden öldürdün?
Dur bekle. Yatak çekemiyorum abi. Ha, üç tane odun lazım.
Neden?
Üç odun yok mu abi? Üç odun.
Okey bana bir tane daha ok düştü. Okun canı kaç?
Üç odun yok mu?
Okun canı bir. Birleştireceğim.
Abi sende üç odun yok mu?
Var var.
Üç odun var var hemen la çok lazım.
Ver bana ver. Ver ben sana yapacağım. At artık at.
Yanlışlıkla vallahi yani.
Yaratıklara beni koruyacağım. Zaten Recep yaratık bir zaten.
Tamam koruyacağım koruyacağım ama çok var.
Kend...
Demir sette creeper orada.
Aynen.
Zincir falan.
Evet. Yarım kalp. Severim ben böyle yarım kalp işlerini ha.
Yemek ye. Ya bir de uyuyak artık ha.
Recep crafting table ben yaptım abi. Gerek kalmadı senden.
Aa, ben crafting table çok lazım, crafting table. Bana en çok şey lazım. Sopa. Ya bir tane odunumuz bile mi yok ya?
Ondan ne çıkıyorum var yatak koydum oraya ben.
Hı. Bana şimdi çubuk da lazım.
Sen git yap. Yatak burada kalsın. Alma bence hiç. Ama ya ben alacağım ya da. Oğlum zincir setli iskelet var.
Aynen zincir seti iskelet var. Görmedim daha yeni görüyorum.
Aynen. Of ben yapacağım. Biraz uzaklaşacağım. Öyle yapacağım ben kendime.
Ben sen, ben ne yapacağım?
Sen ne yapıyorsan yap yaptım.
Ben de geleceğim.
O değil, benim benim demirlerim nerede? Benim demirlerim Recep mi almış mı almamış?
Ben mi aldım?
Sen alırsın. Ha, hep alıyorsun. Neyi almadın ki sen?
Dene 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 sazani sani.
Okey. Okey, okey, okey. Let's go. İyiyim ben, iyiyim, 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 iyiyim. Peki sen let's go come Z Z yapacağım peki sen. Beş tane şey geldi oraya creeper'a.
Beş creeper. O zaman şeyleri, eşyalarını patlamıştı değil mi?
Yok yaşıyor eşya eşyalar.
Yaşıyor mu? Şanslısın.
Aynen çok şanslıyım.
Ben vallahi oradan çekildim neden? Öyle.
Ben bu kasmalarda başlayacağım ama. Yeter ya yeter Recep yeter yeter.
Ben ne yaptım? Benim suçum.
Evet.
Uy, bir dakika. Kendime.
Recep'in yatağı da bende. Recep ölürsen artık yerine nerede canlanırsın bana bilmiyorum. Da burada canlanırsın zaten.
Abi bak.
Bakayım. O Recep demir göğüslük yapmış. Vay vay eşyan var değil mi?
Evet.
Şeyin falan böyle baltan, kazman.
Yok.
E, o zaman niye abim set çekiyorsun ki sen?
E,
İlk önce eşya yapılır. Her zaman eşya yapılır. Neyse geliyor musun oraya? Ben gidiyorum.
geliyorum geliyorum. Kalkanım da var. Ben full demir setim yaptım.
Birkaç gün sen git kendini koru. Gel beni takip et bir ekstra.
Aa kurt var.
Harbi mi? Git evcilleştir.
Aynen ben onu besliyorum köpekle. Evcilleştim. Ay evcilleştirdim.
Aa, okey gel. Ben, bana vurursan bak bana da vur.
Ay.
Bak sonra öldürürüm o köpeği. Bana vurma o yüzden gel.
Bu köpek yukarıya kaçar.
Geliyor mu abim beni değil mi? Arkamdasın.
Gel, köpek gelmiyor. Ha geliyor.
Geliyor geliyor sen git. O ışınlanır sana direkt.
Ha.
Aynen. Takip et ben de bir tane kendimi köpek evcilleştireceğim.
Ha.
Bak bilirken koşma ama bak yani acın acı, acıkırsın. Bak sonra
Benim zaten bir sürü yemeğim var.
ben koşayım mı?
Koş koş. Köpek geliyor.
Böyle birkaç yüz blok gidelim. Bir yüz iki yüz blok gidelim. Boş bir arazi bulalım. Ben oraya evimizi yapalım. Orada güzel bir maden bulalım. Bütün ihtimalleri bir elmas set çekelim.
Elmas set yapalım.
Bir netherite set çekelim.
Ne dersin? Elmas sette bitiririz oyunu.
Oo, ben elma, elma, oyunu bitirdikten sonra ben devam edeceğim. Çünkü bu S M P. Bunun amacı bu. Oyunu full devam etmek. Ne öyle biliyorum ben de. Belki yanlış bile biliyorumdur. Ben böyle bazı şeylerden keşke sunucu açsaymışım da bazı kişiler saymışım.
Köpek gelmiyor.
Bazı takipçilerim de saymışım.
Ha geliyormuş. Çok arkada kalıyor köpek.
Arka, arkamdasın değil mi abim?
Evet arkandayım.
Abim köpek ışınlanır ışınlanır sana. Bak ışınlandı anında.
Nerede? <laughs> Köpek.
Şu dağın arkası güzel mi olur acaba? Şu dağın arkası düz mü lan acaba? Yoksa ağaçlık mı?
Düşünsene direkt kö- çok köy çıkıyor.
Büyük ihtimal ağaçlıktır.
Abi düşünsene köy çıkıyor.
Yani çıksın.
Düşünsene tapınak çıkıyor.
E bana ne çıksın? Lootlarım.
Lootlamayalım.
E, lootlarım.
Yürü altın elma çıkarsa.
E çıksın. Kullanırım.
Ben altın elma çıkarsa o zaman ben kullanacağım altın elmayı.
Sana niye vereyim? Yo ikisi yer hiçbiri çıkmazsa hiçbirini vermem. Hadi bak denize yakın bir yerde ev yapalım. Çünkü bak Bedrock'ta şöyle bir şey var. Anlatıyorum bakın bilmeyenler için de. Ee, balık tutarken veya bir şey yaparken işte şanslı büyüler gelebilir. Mesela ben, ben arkadaşım önceki dünyamızda oynuyorduk. Tamir falan geliyordu. Bayağı tamir geldi. Bayağı hem de böyle. beş altı tane böyle tamir geldi. Köylüye de falan böyle gerek kalmıyor. Arkamdasın değil mi abi?
Hı.
Köpek sana gelir korkma sen. Köpek gelir arkanda her zaman.
<laughs>
Her zaman arkana bakmana gerek yok. Köpek ışınlanır. Bir şeyi de bil ha. Bir en az en az
Abi bir dakika iki dakika dursa köpeği evcilleştireceğim. Ben karnı acıkmıştı. Koşa koşa karnı acıkmış.
ama yemek yemek verirsen senin yemeğin biter. Yemek vermen lazım ona. Yemekle yiyor yemek.
Oldu paşam, başka bir de yemek vereceğim.
Öyle. Köpeğin varsa derdin de var. Ne diyeyim?
Yürüsene abi.
Ha?
Ha. Donuyor bayağı.
Neden bende ping var ping. Gidip gelene kadar akşam olur, sabah olur, öğlen olur.
Abi kesin tapınak çıkacak he.
Çıksın iyi olur, lootlarım. Ama bu kadar bu yerden çıkmaz tapınak imkanı yok.
Ama kum her taraf.
Tamam vurmaya mı çalıştın demin? Ben yanlış söyledim. Yemek ye. Köpeğe de veriyorsan ver bir tane.
Yok. Bir tane veririm ama anca.
Çürük et de yiyor onlar.
Şirket de mi yiyor?
Çürük et ver.
Şirket aha.
Çürük etim var. Ye ver.
Her şeyi de yiyorlar ha.
Oh yedi.
Afiyet olsun. Gelsene.
Neyse ya. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Bu arada başka oyunlara gireceğim ben zaten büyük ihtimal.
Aynen.
Siz yazmasanız bile ben gireceğim de. Çünkü full Minecraft olmaz. Full Minecraft olur da sunucu falan. Sunucu önemli. Bak buraya yapsak mı lan eve? Hmm, bakayım bir. Güzel çünkü.
iki yüz blok ilerlemişiz zaten.
Let's go!
Köy mü?
Köy!
Köy. Köy.
İşte bu be. İşte demirci var.
Köy be.
Demirci benim.
Demir, demirci mi?
Demirci benim.
Demirci.
İki tane var. iki tane var demirci.
Tam birisini ben lootlayayım, birisini sen lootla.
Lootları zaten ortak paylaşacağız.
Ha?
O lootlar ortak.
Ha.
Ne bulursan şanslısın.
Tamam.
Gördün mü demirciyi orada?
Aynen. Ben ilk, ilk, bir tane ben
Hadi bir köye yerleşelim. Köye yerleşelim. Bir köye yerleşelim.
ee, abi ben bunu lootlayacağım, sen diğerini lootla.
Bu bölüm köyü bulmuşuz. Tamam.
Ha, hı.
Sen git. Bakın Recep'ten çıkıyor. Bakın göstereceğim. Hepinize söyleyeceğim. Bekle. Arkadaşlar Recep'e demir e, kılıç geldi iki tane.
O.
Eğer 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 lazım çok eğer çok lazım. Eğer bana da çıkarsa sen kendine al o yeri. Recep'e güzel loot verdi yani. Demir demir bot. İki tane demir kılıç verdi.
Ama zaten
Şimdi bakalım bana ne geliyor. Dın. Dın dın.
sen de.
Dın dın.
Hı.
Dın. Dın dın.
Hmm, iyi lan. Benim demir kılıcım sana canı azdı.
Hapsi hapsi abi bana bunu versene.
Demirleri Recep'e ver.
Sende var mı bu?
Demirlerin hepsini Recep'e vereceğim. Ee, demir kazma bana da lazım.
Demir kazmayı da bana versene. Sende yoksa o zaman yani.
Ama sen al. Tamam o zaman gel takas yapıyoruz.
Takas.
Bana eğri ver. Eğer ver bana. Sadece eğer istiyorum.
Ben niye yere çok istiyorum? Tamam vereceğim ama, ama sana bana şeyi vereceğim.
Evet.
Neredesin?
Sandık gördüm. Bir dakika sandık açıyorum. Kağıt işime yarar. O zaman köyde kalacağım.
Aa, bu, aa ben buraya bakmamışım.
Al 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 al. Recep tamam Recep arkadaşlar Recep beni de full demir set çekti zaten. Recep neredesin? Tamam. Lan sen oraya bakmadın mı? Lan üç tane var burada.
Nasıl?
Üç tane demirci var.
Oha.
Tamam Recep full setini çekti aga. Recep sana demir var abim, git kendine çekersin.
Tamam.
Arkadaşlar üç tane demirci. Benim bulduğum bir tane dünya var. Direkt köyün ortasına başlıyorsun ve ekstra üç tane demirci var. İçinden çıkan eşya. Bir dakika. Hayır bakmasa ben. Ay, ay, hepsini almış. Bir bok bırakmamış.
Ne yapayım?
Köpek. İnsan bir şey bırakır ya.
Abi her şey çok hoş. Bana yer çıktı.
Ayarla tabii işte kuşatacağız gel hemen.
Hı hı.
Ya bu demircinin içinde yapacağız. Bakayım bu demircinin içinde bir şey bırakmışsın.
Yemedim.
Yok buraya sömürmüşsün. İyi yapmışsın diyeyim.
<laughs>
Şimdi sana altı tane demir atacağım.
Sen bana şimdi
Ve sana bana yer atacaksın.
bana demir kazma at.
Mal altı tane demirle üç, iki tane yaparsın. Hem kendine şey. Hadi sen fırsatsin zaten.
Tamam. Aynen.
Al. Demir attım. Sana bana yeri at. Hadi yeri.
Demir mi attın? Kaç tane? Bir tane, tamam ben de.
Altı tane attım. Bir tane sende vardı. Onu da ben attım. Eğer.
Alayım.
Oo. Ne yapayım, ne yapayım. Gel sana başka şeyler de atayım.
Tamam nasıl kazma, demir kazma atacağım.
O kadar bana şey yaptın. Demir benim kılıcımın canı yok. Kazmamın canı yok.
E sen, sen de sen, sen demir kılıç yok mu?
E sen, izle ben kendisini sana atayım.
Dur atayım sana.
Gel. Hayır ben var ben aldım ben aldım ben aldım. Ben de var zaten yedek çıktı bana. Kendi, kendi kazmamı attım sana, haberin olsun.
E sen de?
Ben de ben yeni aldım. Yeni ikisini kendisi kullanıyorum.
Hı.
Recep bu köyde hiçbir şey tutacağız birazdan ama şu bugünlük bu köyde kalacağız.
Ben mutluyum ben.
Üç tane demirci güzel bu olur.
Ben ben şu kaleyi mutluyum.
Lootlamayacağız. Lan bir tane daha demirci var.
Köylü nasıl? Nerede bu mu?
Lan dört tane demircili köy bulduk.
Ben bakayım içine lütfen.
Ben bakabilir miyim?
O obsidiyen.
Lan ben lan buraya almıştım. Tamam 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 tamam. Pardon, burası benim demircimmiş. Okey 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 okey. Üç tane. Üç tane demircili köy. Güzel şans.
Aynen.
Eğer bir takipçimiz gelirse ona demir set çekeriz. Ama kendim bir tık da onlar kendisi kasılacak. Bir, birisini alacağım.
Aynen.
Bir kişiyi alacağım ama Iron Golem var ama Iron Golem kalsın şu an. Oo iyi köy var ha. Köylerin hiçbirini öldürme.
Niye?
Lan köye lazım bak bak bize verdiği lootlara bak. Bir dakika bu değil bu bize.
Ne veriyor? Üç altın veriyor.
Bak alan Eklem bacakın kıyameti bir. Demir kılıç.
Eklem bacıklarının kıyameti. Eklem bacıkları kıyameti en sevdiğim biri benim bak.
Eklem bacakın kıyameti ne işe yarıyor bu arada? Ben de bilmiyorum ki. Oha!
Ne?
Ne diyor?
Uf, uf, uf. Tamam. Ne diyor oğlum? Bu çok şanslı. O zaman bunun altından bir şey bulmamız yok mu?
Hı.
Hey, ben alayım mı oltu?
Hı?
Of alacağım.
Ha, ama niye?
Orası benim. Yarısını sana veririm ama. Yarısını. Yarısını veririm Recep sana.
Hmm.
Hı hı.
Hmm.
Hı hı.
Hı. Hı.
Benim.
Hı.
Benim benim.
Hı.
Benim lan.
Hı.
Bir kere tek mi attım atamadım. Güzel lan bu gemi. Ben bu gemi sahiplenirim ha. Geminin ergeni sahibi benim ama. Ha. Şey, bir tane sandık burada var.
Tamam. Aa, aşkım. Hmm.
Hazine haritası. Güzel loot veriyor.
Hmm, elmas falan çıkıyor.
Ay, elmas, elmas çıkıyor zaten. Bakalım mı ne kadar uzaktayız. Bir de buradaki kartları alsana sen.
Hı?
Recep uzaktayız. Bayağı uzaktayız ya.
Bakayım. Bakın. Hı.
Ve direkt ikisinin altına kalacağız. Sen kaç taneydin?
Hı?
İkisi benim, ikisi senin lan tamam. Bu senin. Sen çünkü iki taneydin. Yani ben bir taneydim. Ha şimdi. Bir çıkalım. İyi loot, iyi loot, iyi loot. Ben bu lootları çok severim. İyi S M P. S M P başlangıcı bayağı iyi hem de bayağı hem de böyle bayağı. Ben çıkarım, sen gelirsin.
Hı.
Burada bir tane daha sandık var.
Hı. Bak.
Ama o sandık ne taraftaydı? Şu tarafta mıydı chat? Oo yo yo burada değil, burada değil büyük ihtimalle. E burada orada kapı var mı? Çıkmadan önce baksana. Yok tamam, yok. Kapı olması lazım.
Köfte sipariş verdim. Birazdan gelir.
İyi yapsın. İyi yapsın anne. <clears throat> İyi iyi yeter. Allah kahretsin, başka sandık bulamadım. Boş verin abi. İyi. Kahretsin, çok iyi loot verdim. Sana sonra ben hazine haritasına gideceğim. Bu köyden ayrılacağım zaten. E, full blok kalmayacağım burada. Kalırsam kalırım.
Ne söyleyeceğim?
He.
Ben bir anda seni böyle böyle demir balta olduğunu zannettim he.
Onu da yaparız.
Yap köpeğimişim paşa.
Hı hı, iyi. Güzel seed. Chat seed iyi. Ben seed'i beğendim. Birisini alacağım. Büyük ihtimal o çocuğu alırım eğer varsa o da Minecraft'sa.
Yoksa başka birisini alırım. O kişi bir daha yazabilir mi bu videoyu? Ona göre ben şey yapacağım. Ama erken yazsın. Mesela video yükleni yüklenmez yazabilirse iyi olur. O zaman beni fazla kişi izle. Bakalım birkaç dakika olmuş. Çünkü kapatacağım. Hayır dur vurma. Video videoyu birazdan kapatacağım ya. Yani bu kadar yeter. Yani köy macerası okey.
Aynen.
Diğer bölüm bir tık daha fazla atacağım. Bakalım kaç dakika olmuş.
Kaç dakika?
Chat yeter mi bu kadar ya? Bir on dakika daha sonra yeter.
Şaka yaptım.
Benimkisini yiyorsun ha.
Tamam.
Benimkisini yiyorsun. Bir de gözümün önündeydi ipine.
<laughs>
Chat bu köyü bırakacağım birazdan. Bir, bir iki dakika daha çekelim.
Ne? Oha!
Bir şey olmaz. Bir şey, bir şey. Öldür öldür öldür.
O kafaya bak.
Paşa! Paşa yok mu? Paşa ha. Paşa'nın paşanın ilk ve son günüydü ha. Bir de bir tane yatak bul at.
Hı hı.
Bende iki tane yatak var. Bir tane bir benim. Zaten köy bulduğumuzdan dolayı sıkıntı değil bence alabilirsin.
Hı.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz yavaştan ya. Ya bu da böyle güzel bir video oldu.
Hı.
Abim ha ha tamam. Ya, de, aferin. Şeyden şey çıkarmışsın. İyi aferin. Ne diyeyim.
Ha.
Hadi at.
Hı hı.
Arkadaşlar video bu kadardı. Sizi seviyorum. Diğer videoda devam edeceğiz.
Hı.
Bari bir on dakikadan bir dakika çekeyim hadi ya. Köy güzel. Şu, şu, özellikle şu eve bırakacağım bakın. Şu. Şuradaki eve bırak bak. Yani şu kitapçı yani. Şu kitapçıya bakmam lazım. Bakayım eğer kitap varsa elmas bulacağız bu bölüm. Ya diğer bölüm ya da bu diğer bölüm elmas buluruz büyük ihtimalle.
Hı. Güzel. Elma.
Çünkü kağıtları aldın mı sen?
Evet, iki tane aldım.
Kağıtları neden hepsini almadın abi?
Üç tane aldım.
Neden hepsini almadın?
Öyle.
Bir de hepsi... Lan!
Ne?
Köylü öldürdüler gözümün önünde.
Ben paşa belki şundan yeni çıkacak.
Bakıyoruz Allah'ım siz dua edin var bu çıksın. Uğraşamam. Hadi kitap lan.
Aha sandık.
Lan bu köylü nasıl yerde o atıyor?
Oha.
Köylü bana yerim. Lan Iron Golem.
Abi. Hepsini aldım, on iki tane kağıt.
Oğlum her yerde sandık var da bakacağız da. Arkadaşlar video bu kadar sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Derken bekle bir kapatalım. Mamsın o merak etler ama. Görüşürüz.